Arkadaşlar merhabalar. Bugün The Flash dizisinin altıncı sezon on altıncı bölümü hakkında değil ama onun öncesi hakkında konuşacağım. Yani fragmandan bahsedeceğim. İşte bazı fotoğraflar yayınlandı bölümle ilgili, onlardan bahsedeceğim. Ne bileyim, küçük bir tanıtım yazısı var, ondan bahsedeceğim. Aslında hani bir kafamda bir şey kurmadım ama bir aydır neredeyse işte en son on yedi Mart'ta yayınlanmış on beşinci bölüm. Başka bir şey izleyemedik bu koronavirüs yüzünden. Birçok setler ertelendi vesaire. Normalde şu anda on sekizinci on dokuzuncu bölümde falan olmamız lazımdı. Ama tabii ki yapacak bir şey yok. Yani dizi mutlaka devam edecektir ama yani aksayacak büyük ihtimalle. Yani artık seneye bile kalabilir. Yani Eylül sezonuna bile kalabilir. Ee, So Long and Good Night bölümün adı. Ee, arkadaşlar zaten hemen bölümün kısa bir tanıtım yazısı var. Black Hole Joe'yu öldürmek için Ragdoll'u işe alıyor diyor. Ee, Kaptan Singh de, yani daha doğrusu kaptan değil ama işte biliyorsunuz eski kaptan diyelim. Joe'ya hani tanık koruma programına girmesini falan söylüyormuş. E, Ralph Sue'ya doğru gidiyor. Iris de Eva'dan şu şüphelenmeye başlıyor. Artık bunların olması gereken şeylerdi zaten. Yani çünkü e, Eva yani bu kadar basit bir şekilde Iris'i kandıramaz. Iris de bu kadar keko olamaz. altı sezonda bir şeyler öğrenmiş olması lazım. Hatta Flash takımının kaptanlığını bile, hani yöneticiliğini bile yapmış birisi. E, o aynanın içinden kurtulmak için yöntemler geliştirmesi gerekirdi. E, artık bunun da hani yavaş yavaş olacağını varsayıyorum. Yani bir nevi Eva'yı hani orada alt etmeye çalışacaktır. Çünkü Eva'nın da sanırım aynanın içinde e, hapsolduğunu söylemek mümkün. E, düşen fotoğraflar var arkadaşlar. Düşen fotoğraflarda zaten e, Joe'yu görüyoruz. Ralph'i görüyoruz. İşte Flash Flash'ın kostümünü görüyoruz. Yani giymiş yine. E, Sue var. Sue Dibny'yi ikinci kez görmüş oluyoruz bu arada. Ben hani bu bölümde çıkacağını bilmiyorum ama bölüm fotoğraflarından falan. İşte Joe var. Herhalde Ragdoll Joe'yu kaçırıyor. İşte e, Flash onu kurtarmaya çalışıyor ama Flash'ın işte biliyorsunuz gücü bitmeye başlamıştı. Yeniden Speed Force'u yaratacaktı. Nora'nın günlüğünden yararlanıp falan. E, tabii ki bu bölümde bunlara girilmeyecektir ama artık Barry'nin gücü baya baya azalacak haliyle. E, işte böyle bir kurşun falan atılıyor. Barry yakalamaya çalışıyor kurşunu. E, yakalıyor mu yakalamıyor mu göreceğiz onları. Ama işte ne bileyim bir araba kazası falan var fragmanda mesela. İşte e, Sue ve Ralph arasındaki ilişki de önemli. İşte Cecil kaçırılıyor sanırım. Cecil'in yerine Joe geliyor. Sonra Joe'nun yerine herhalde Barry geliyor. Böyle fotoğraflar o kadar karışık ki ama bir şekilde kurtarıyordur. Yani bir bomba bomba bir şey var işte. üç dakika kırk dokuz saniyesi kalmış hatta. Ya fragmanda pek de bir şey yok. İşte hani yine Iris'i falan görüyoruz arkadaşlar. Ee, işte Barry'e diyor gücüm bitiyor diyor. İşte Ragdoll'u görüyoruz bir yerden çıkarıyor. Büyük ihtimalle burada Cecil'i kaçırıyor. Bunun dışında hani böyle amşam şeyler yok. Bir de Grant Gustin bir fotoğraf paylaştı arkadaşlar. Siyah kostümlü bir fotoğraf paylaştı.
Ya bu bir konsept çalışma. Yani kesinlikle e, bundan bir anlam çıkarmak doğru değil. E, şey demiş, hani ben e, işte düğün zamanıydı. Geçen seneden bahsediyor herhalde. Evlilik hazırlıkları yaparken hani böyle bir Los Angeles'la Vancouver arasında gidip geliyordum. Böyle hani siyah takım elbise giydiğimde böyle bir konsept çalışma yapılmış herhalde. Siyah kostüm olabilir mi diye Flash için. Yani bu direkt yani Black Flash olarak bunu düşünmemek lazım. Flash'a bir siyah kostüm, hani farklı farklı kostümlerden birisi olabilir. Belki şey gibi düşünün. Ee, aslında Flash'ın e, çizgi filmlerde falan vardı sanırım. E, siyah kostümleri falan vardı. Ya da şeyin olabilir. E, Young Justice'da mesela vardı yanlış hatırlamıyorsam. Siyah kostüm giyiyordu orada. Hangisi giyiyordu? Wally mi giyiyordu? Bart mı giyiyordu? Neydi? Hani şey böyle gizlenmek için, e, görünmemek için siyah kostüm giydikleri falan oluyordu. Yani böyle bir şey çıkabilir belki işin içinden. Bilemiyorum. Ama yani bunu Black Flash gibi yorumlayanlar var. Yani o, bunu bence bu kadar bariz paylaşmazlardı. Ben öyle düşünüyorum. Yani genel olarak böyle. Hani çok böyle hani üstüne düşülecek bir fragman ya fotoğrafları yok ama e, birçok ekip üyesinin içine dahil olduğu bir bölüm olabilir. En azından Ralph ve Sue geliyor. Tabii Caitlin ve e, Cisco'yu bu bölümde hani fragmanlarda ya fotoğraflarda hiç görmedik. Yine nereye gidiyorlar bilmiyorum. Hani Caitlin'i hani bilemiyorum ama hani Cisco normalde gidebilir. Şey de yok tabii, Camilla da yok. Gerçi Camilla zaten ayna boyutunda ama hani Camilla'nın sahtesi de piyasada yok, göremedik. Ama bölüm içerisinde görürüz herhalde. Ee, sizin nasıl böyle beklentileriniz falan nasıl bölümden? İşte özlemişsinizdir mutlaka Flash'ı diye düşünüyorum. Ee, kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Hani aklınıza takılan şeyler varsa zaten haftaya bölümü izleyeceğiz. Üzerine yine konuşacağız. Bu böyle birazcık hasret giderme videosu olsun dedim yani Flash'la ilgili. Ee, inşallah daha iyi olur durumlar. Ee, zaten daha Godspeed hikayesi tamamlanacak. Yani daha doğrusu tamamlanacak değil. Belki giriş yapılacak ona. Ee, Nora'yı tekrar görebiliriz. Ee, Nora'nın günlüğü üzerinden Nora ile bağlantı kurulabilir. Bunlar önemli şeyler. Bakalım yani gelecek sezon neyi gösterecek? Yani gelecek dönem neyi gösterecek? Birlikte izleyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.